Değer mi? Onur, şeref, namus, insani değer ise, iman, merhamet, insaf, beşeri kavram ise, onur, namus, vicdan ve merhamet benliğimizde var ise, bu değerler insana mertebeler veren seviyeler değil midir? Birey, onur, şeref, namustan yoksunsa, iman, merhamet, insaf, vicdandan mahrumsa, bunlar için onursuzluk, şerefsizlik, ahlaksızlık sıfatları bile üst makamsa, bu mahluklar yok hükmünde boşluğu fiziğiyle dolduran kütleler değil midir? Bunlar için sevgi, saygı, etik kurallar aptallık olmuşsa, ahde vefa salaklık, iman, vicdan, namus, şeref çağ dışılık olmuşsa, gözün bunları görmesi, kulağın bunları duyması da size zul olmuşsa, kalbinizin bu fiziği insan, benli mahlukları hissetmesine değer mi?